Bu kadar engellinin bulunduğu ilimizde engellilerin ulaşımını sağlayacak bir araç olmaması bizleri çok zor durumda bırakmaktadır. İster valiliğimiz öncülüğünde, ister belediyemiz öncülüğünde ilimizdeki tüm engellilerin ulaşım sorununun çözülmesi için gerekli olan çalışmanın yapılmasını talep ediyoruz.
Yanında birisi olmadan şeye gidemiyor, gezmeye gidemiyor, ya pikniğe gidemiyor.
İnşallah bu çağrımız, bu imza kampanyamız gerekli yerlere ulaşır. Ümit ettiğimiz o araç ordumuza alınır. Şunu unutmasınlar ki büyüklerimizden özellikle her büyük, her birey, her yürüyen bir insan engelli adayıdır.
Skandala dönüşen olayın geçmişi çok uzun. Kısaca özetlersek, Ordu Engelliler Platformu bundan yaklaşık beş ay önce yedi yüz altmış bin nüfuslu Ordu'da bir engelli aracı olmadığına dikkat çekmiş ve yerel yönetimden hiç olmazsa iki araç temin etmesi için imza kampanyası düzenlemişti. Belediye Başkanı Seyit Torun da bir araç temin etmek için söz vermiş, bunu da engellilerin sorunlarını çözüyorum havasında propaganda malzemesine dönüştürmüştü. O R T aradan beş ay geçmesine rağmen engelli aracının gelmediğine yönelik haberini güncelleyince Belediye Başkanı Seyit Torun da yerel bir gazeteye açıklama yaptı, sorumluluğu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne attı ve üniversiteyi suçladı. Torun gecikmenin kendilerinden kaynaklanmadığını söyleyerek, hoca bizi yanılttı. Arabamız tam kırk beş gündür orada bekliyor. ODTÜ gibi kurumsal bir üniversitemizin katkısıyla olsun istedik. Fakat yanıldık, yanıltıldık maalesef diyerek üniversiteyi sorumlu tuttu ve suçladı. Bu haber ve açıklama, dünyada saygınlığı olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi bir kurumun bu kadar basit bir ihmali yapabilir mi merakı üzerine üniversite yetkilileriyle görüştük. Görüştüğümüz yetkili haberin içeriğini ve başkanın açıklamalarına çok kızarak, başkan burayı atölye sanayi mi zannediyor diye sert tepki gösterdi. Üniversite yetkilisinin açıklaması şöyle. Böyle şeyleri duyunca insanın cinleri tepesine çıkıyor. Yani vuralım da nereye vurursak vuralım mantığı. Senin karşında ODTÜ var. Bu kadar olur yani. Haberi okudukça sinirleniyorum. Dünyadan bir haber. ODTÜ ile Teknokent arasında hiçbir fikri yok. Yani üniversiteye araba sipariş etmiş. Çünkü burası sanayi, fabrika. Burada arabalar böyle patır patır yapılıp çıkıyor. Öyle zannediyor şahıs. Çok ilginç. Bu nedir biliyor musunuz? Teknokent'te yapılan iş paralı bir iştir. Yani bir şirkete iş sipariş etmiştir. Orada yüzlerce şirketler var. Bununla ODTÜ'nün ne alakası var? Konuyu araştıracağım dedi. Konunun özeti şu. Engelli aracını bile eline yüzüne bulaştıran bir yönetim, koca bir kenti yönetiyor.